Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte tuzlu kurabiyeler yapacağız. Bunlar çay saatinde servis edebileceğiniz ya da gün içinde atıştırmalık olarak servis edebileceğiniz aynı pastanelerdeki gibi tuzlu kurabiyelerden olacak. Aslında yapması o kadar kolay ki ve o kadar az malzeme gerekiyor ki bir daha bence pastaneden almayacaksınız ve kendiniz yapacaksınız. Ben genelde bir tepsi yapıyorum, mutfağa koyuyorum. Zaten iki üç gün içinde gelen bir tane, giden bir tane atarak hemen tükenmiş oluyor. Ee, ilk önce malzemelere göz atalım. Zaten çok az malzememiz var. Sonra da yapmaya başlayalım. iki yüz elli gram unum var. Yaklaşık iki su bardağı kadar ediyor. yüz elli gram tereyağım var. Ben tereyağımı erittim. iki tane yumurtanın sarısını kullanacağım. Bir tanesini hamurunda kullanacağım. Bir tanesini de kurabiyenin üzeri için kullanacağım. Yine kurabiyenin üzeri için yaklaşık bir yemek kaşığı kadar susamım var. Siz isterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz, haşhaş da kullanabilirsiniz. Ve de biraz tuz kullanacağım. İşte malzemelerim bu kadar. Şimdi ben e, bu işlemi yaparken ayaklı bir mikser kullanıyorum ama aslında çok kolay, elinizle bile rahatlıkla yapabileceğiniz bir şey. Zaten çok fazla karıştırmak istemiyoruz e, tuzlu kurabiye hamurunu. Unumu mikserimin içine koyuyorum. Şöyle. Tuz koyuyorum. Tuz yaklaşık e, iki tatlı kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Bunların aslında içindeki tek baharat tuz olacağı için e, çok az tuz koyunca biraz tuzsuz kalıyorlar. Şöyle onu bir çatal yardımıyla güzelce karıştırıyorum ki unlu tuz iyice harmanlanması için. Çatal yardımıyla karıştırırken arasında da şöyle bir çukur açıyorum. Şimdi bu çukurun ortasına yumurta sarısını koyuyorum. Şöyle döktük. Ve de erittiğim tereyağını koyuyorum. Ve bu ayaklı mikserin en düşük ayarında her şey bir hamur haline gelene kadar çırpıyorum. Ve hamurum hazır. Bol yağlı bir hamur oldu. E, pastanelerde bu tuzlu kurabiyeler neden bu kadar lezzetli oluyor buradan anlayabilirsiniz. Gerçekten tereyağını bol tutmak gerekiyor bu kurabiyeyi yapmak gere- yaparken. Yumuşacık da bir hamur aslında böyle olmasını istiyorum. Şimdi onu şöyle bir streç filme saracağım. Ve e, buzdolabında yaklaşık bir yirmi dakika kadar dinlendireceğim. Ondan sonra yapmaya devam edeceğim. Ben tuzlu kurabiyelerimin hamurunu buzdolabında tam yirmi dakika dinlendirdim. Ee, şurada da ta kesme tahtamın üzerine biraz un koydum. Artık onu şöyle parmaklarımın yardımıyla daha ince bir şekilde açıyorum. E, isterseniz bu işlemi yaparken bir merdane de kullanabilirsiniz. O zaman da şöyle merdanenin etrafını unlamanızı tavsiye ederim ki hamura yapışmasın. Şöyle merdane ile biraz daha ince olmasını istiyorum. Açtıktan sonra şekil vererek onları e, kesmeye başlayacağım. Hamurumu yaklaşık bir santim kalınlığında açtım. Şimdi onu şekil vererek kesiyorum. Şöyle ben bir yıldız kullanıyorum. Evinizde ne varsa ondan kullanabilirsiniz. Daha sonra da onları üzerine yağlı kağıt sürdüğüm fırın tepsisine alıyorum. Bütün hamurum bitene kadar bu işlemi yapacağım.
Ben tuzlu kurabiyelerimin hamuru bitene kadar birleştirip tekrar açarak tam kırk beş tane kurabiye çıkardım. Hepsini de yağlı kağıt üzerine bir tepsiye serdim. Şimdi artık onları fırına vermeden önce yapmamız gereken son şeye geldik. Üzerine biraz şöyle yumurta sarısını biraz çırpıyorum. Biraz bir fırça yardımıyla yumurta sarısı süreceğim. Ondan sonra da üzerlerine susam serpeceğim ve ondan sonra fırına göndereceğiz. Ben kurabiyelerimin üzerine yumurta sarısını sürdüm. Ondan sonra da hepsinin üzerine güzelce susam serptim. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş dakika kadar pişireceğim. Tuzlu kurabiyelerim fırında tam on beş dakikada piştiler. Üzerleri kızardı. Ondan sonra onları fırından aldım. Bir on dakikada soğutmaya bekledim. Aslında bunları yemeden önce şöyle bir on beş yirmi dakika beklemenizi tavsiye ederim. Biraz ılınınca daha güzel oluyorlar. Şimdi ben önümde bir servis tabağına da aldım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki mutfağım inanılmaz tereyağı kokuyor. Birazdan tadına bakacağım. Bakalım tadı da kokusu kadar güzel mi? Çok güzel, tadı da kokusu kadar güzel. Bir kere tadar tatmaz, e, ağızda dağılıyor. Tereyağın lezzeti çok ön planda, zaten ondan dolayı bu kadar lezzetliler. Tuz oranı bana göre, e, mükemmel olmuş. Umarım siz de bu kurabiyeleri evinizde denersiniz. Denerseniz lütfen fotoğraflarını benimle, e, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.